Öğrenciler çeşitli gösteriler sundu.
Bugün karanlığın tarihte kaldığı gün, bugün atamdan emanet aldığımız gün.
İmkansız hayali sen zafer yapınca. Adın yüreklerde, azmin bileklerde.
Paraşütçüler Türk bayraklarıyla stadyuma iniş yaptı. Eğirdir'de yediden yetmişe herkes Cumhuriyet'in yüzüncü yıl coşkusunu birlikte yaşadı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü Eğirdir'de büyük bir coşkuyla kutlandı.
Duydu ecdadın sesini. Uyandıracaktı şanlı milletini. Milletine güveniyordu.
Düşünsene şu drone birinin ipini kesiyor.
yirmi sekiz Ekim Cumartesi günü başlayan kutlamalarda ilk olarak çelenk sunma töreni gerçekleşti.
Kay! İleri bak!
Törene Eğirdir Kaymakamı Adem Çelik, Eğirdir Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanı Tuğgeneral Ahmet Aşık ve Eğirdir Belediye Başkanı Veli Gök katıldı. Daha sonra Aziz Şehitler Unutulmadı ve ilçe protokolü şehitliği ziyaret edildi. Burada Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleşti.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر.
Habib. Evet, bunda şey yok. Şimdi şu anda da mesela
yirmi dokuz Ekim Pazar günü de devam eden Cumhuriyet kutlamalarında Kaymakam Adem Çelik, Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanı Tuğgeneral Ahmet Aşık ve Eğirdir Belediye Başkanı Veli Gök tebrikleri kabul etti. Ardından Eğirdir Stadyumunda devam eden kutlamalarda yediden yetmişe büyük bir katılım sağlandı.
Türk bayrakları coşkuyla dalgalandı. Günün anlam ve önemine dikkat çeken konuşmayı Kaymakam Çelik yaptı.
Cumhuriyet bir varoluş savaşının imzasıdır. Cumhuriyet ki bir hak davasıdır. Türk milletinin tarih yolculuğundaki varoluş mücadelesinin taçlanışıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet, bağımsızlık düşüncesiyle inşa edilen istiklal mücadelesinin en şanlı eseridir. Zaferlerimizin mimarı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bağımsız toprağı vatan kılan tüm ecdadı saygı, rahmet ve minnet ile anıyorum. Yüz yıllık onurumuz, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Konuşmanın ardından paraşütçüler Türk bayraklarıyla stadyuma iniş yaparak büyük alkış topladı.
Tüm bayrakları havadan Bu güzel gösteri içinde
Minikler günün anlam ve önemini belirten şiirler okudu.
Asya'dan Avrupa'ya, damga vurdun gökte, yıldıza, aya. Özgürlük, eşitlik, adalet deriz.
Çeşitli alanlarda derece elde eden öğrencilere ilçe protokolü tarafından madalyaları verildi.
Ve Yaşar Çap, Şapçı İlkokulu minik da ikinci olan öğrencimiz Atatürk İl arası şiir yarışı
Cumhuriyet katı Cumhuriyet koşusu.
Geçit töreniyle kutlamalar sona erdi.
vücut dik geçiyor.
Bana da nasip olsun uğrunda şehit olmak.
Bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Tık ülkeyi her tarafta. Cumhuriyet.
Yedi renk bayrak salındı.